Selam arkadaşlarım. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Serim şu şekilde olacak. Önce bir açıklamasını yapayım. Daha sonra hemen videoma geçeyim. Serim şu şekilde olacak arkadaşlar. Ben mesela atıyorum bunun gibi bir aleti kendim araştırıp öğreniyorum. Hani nasıl kullanımı nasıl oluyor? İşte üzerinde yazanlar nedir? Ne anlama geliyordur vesaire diye kendim araştırıp öğrenirken videolu olarak izliyorum açıklamalarını mesela. Ve bu benim için hem videolu olduğu için çok da rahat oluyor. O yüzden kendim de fark ettim. Yani böyle bir videolu anlatmak benim ve benim gibi araştırmasını yapanlar için iyi olacağını düşündüm. O yüzden aynı şekilde ben de araştırdığım şeyleri sizler için çekmeye karar verdim. Bu serime bu termometre ile başlıyorum. Temassız ateş ölçerimle. Şimdi şöyle, biliyorsunuz ki pandemi dönemindeyiz zaten. Pandemi döneminde böyle bir ateş ölçere çok ihtiyacımız var. Biz sipariş etmiştik. Siparişimiz elimize bugün ulaştı. Ve geldiği gibi sizin için de ben araştırdım kendim. Sizin için de çekeyim dedim. Alacak olan arkadaşlar varsa kesinlikle öneriyorum. Ben aşağı linkini de bırakacağım. Şimdi arkadaşlar önce kutusunun üstünde yazan şeylerinden başlayayım. Özelliklerinden başlayayım. Şöyle ki burada diyor sıcaklık, yani ortamın sıcaklığı 10 derece ile 40 derece arasında olmalıdır diyor. Ölçme aralığı, yani mesela alnınızdan ölçecekseniz 3 santimden yakın olması. Yani en, en fazla 3 santim aralığında olması gerekiyormuş. Daha sonrasında gücü de 2 tane pille çalışıyor arkadaşlarım. 2 tane pilin boyutu kalem pil. Küçük olanlar değil de biraz daha büyük olanlardan. Daha sonrasında burada predict <laughs> biraz komik oldu okumamda. Burada da ben direkt Türkçe olarak söyleyeyim size. Ürünün boyutlarını vermiş. 160'a 90 ve 40 mm. Daha sonra ölçüm üniteleri nelerdir diye söylemiş. Yani derece ve Fahrenheit cinsinden ölçüyor. Sonrasında ısı ölçme aralığını vermiş. 32 ile 42 derece arasında ölçüyor. Ve harcadığı güç 50 watt. Daha sonrasında bu yanılma payı gibi bir şey arkadaşlar. 0,2 derece ve 0,4 Fahrenheit yanılma derece ve Fahrenheit olarak. Sonrasında da Bize işte bu, pardon, buradaydım. Burada da bunun kapanması, bırakıyorsunuz arkadaşlar. Kendi kendine kapanıyor. 8 saniye boyunca, yani hiç bir müdahale yapmazsanız makineye kendi kendine kapanıyor. Daha sonrasında da işte ortamın neminin %85 olması gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar, kutumun üzerinde yazan özelliklerim bunlar. Genelde zaten aynı özellikler vardır çoğu temassız ateş ölçerde. Daha sonra ateş ölçerin tipinin üstündeki şeyleri de buraya yazmış bana. Human ya da obje, yani neyin işte ateşini ölçecekseniz diyeyim. Temperature zaten sıcaklık şurada derece şeyinden gözüküyor. Daha sonra bu F olan düğmesi, yani zaten açtıktan sonra da tekrar bunları söyleyeceğim. Fahrenheit değerini gösteriyor. Bu da neydi? Bir şey lambası olarak söylüyor ama ne olduğunu ben de anlayamadım. Yani ne demek istediğini anlayamadım açıkçası. Burada da insan ya da işte neyi ölçecekseniz onun modunu gösteren düğme diye bahsediyor. Bu zaten 36 derece olarak gördüğünüz derece cinsinden ölçüm. Daha sonrasında da burada da ses dit olarak ses çıkartıyor. Bundan bahsediyor. Şöyle yanına geçtiğimde bir saniyede ölçtüğünü gösteriyor. Burada fast, yani hızlı demek istiyor. Burada da doğru ölçümünün doğruluk payının olduğunu, yani doğru olduğunu söylüyor. Burada da sesli uyarı verdiğini söylüyor. Daha sonra şöyle çevirdim. Görüyorsunuz tipi bu şekilde zaten ölçerimin. İsmi de bu şekilde arkadaşlar. Önemli olan kısmı sanırım şu DT8826, yani kodu. Daha sonrasında kutumu ben açıyorum. Şöyle kutumdan aletim çıkıyor. Kutusunun yanına koyayım. Böyle aletim bir poşet içerisinde çıkıyor. Ve yanında şu şekilde kullanım kılavuzu, muhtemelen bu, ama bu kullanım kılavuzu Çince. O yüzden maalesef okunmuyor. Arkada da İngilizce, Almanca kısımları var. Yok, Almanca sanırım, bu İngilizce değil. Anlayabildiğim kadarıyla. Yok, İngilizce de var burada. Bu şekilde arkadaşlarım. Yani Çince ve İngilizce açıklamaları var arkasında. Tabi buradan da okuyup anlayabiliyorsunuz. Daha sonracıma bu herhalde garanti belgesidir diye düşünüyorum. <laughs> Zaten ürün Çin malı. Made in China olarak yazıyor. Neredeydi? Made in China olduğu yazıyor. Şurada.
Sonrasında yine işte dediğimiz gibi bu yerin adı, alınan, üretilen herhalde yerin adı. Bu da kodu. Almak isteyen arkadaşlar için fiyatı da gayet uygun. Daha sonra ben paketimden şöyle ateş ölçerimi çıkartıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Rengi mor. Bunun mavi renkleri de var. Daha sonrasında bunun arkadaşlar yorumlarına baktığımda ben en çok pil yerini bulamamışlar. Pil yeri bakın şurada arkadaşlar. Şurada bir küçük aralık var. Oradan böyle çektiğiniz zaman şu şekilde pil yerini açıyorsunuz. 2 adet pille çalışıyor. Bunu zaten biraz önce söyledim. Buraya pillerini takıyorsunuz. Normal pil. Kapatıyorsunuz arkadaşlarım. Sonra bu kendi kendine zaten açılıyor. Görüyorsunuz. Şu an ölçtüğüm şeyin sıcaklığı olmadığı için bana düşük dedi sadece. Bu düşük modu arkadaşlarım. Burada gördüğünüz gibi demin de anlattığım gibi zaten Fahrenheit modu, derece, santigrat derece modu. Bu ayarlama düğmesi, bu da bir uyarı düğmesi anladığım kadarıyla. Yani benim düşündüğüm, çevirdiğim ve düşündüğüm kadarıyla. Daha sonrasında mesela şöyle bileğimi ölçüyorum. Şöyle 36.6 benim şu an ateşim. Derece cinsinden görüyorsunuz. Ve insanım. <laughs> İnsan olduğum için bu şekilde böyle bir mod çıkmış. Ve sesli uyardığında dıt diye bir ses duydunuz. O ses de sesli uyarısı olduğunu gösteriyor. Bu şekilde böyle düğmemize basıyorsunuz arkadaşlar. Ölçtüğünüz yere şöyle atıyorum. Ben böyle tahtamı ölçeceksem basıyorum ve sıcaklığının olmadığını görüyorum. Düşük olduğunu görüyorum. Ölçüm sıcaklığı arkadaşlarım 32 derece ile 42 derece arası, zaten 38 ve üzeri tehlikeli oluyor. Ve 32.6'da vücut sıcaklığı insanlar üzerinde zaten yani olmuyor. O yüzden ölçme aralığı da gayet mantıklı bir aralık bence. Bu şekilde arkadaşlarım, yani benim aldığım şeyden ben çok memnunum. Şimdi bir de böyle bırakayım. Kendi kendine 8 saniye ellemediğimiz zaman kapanması gerekiyor arkadaşlarım. Yani böyle mantıklı, yani normal koltuk altınıza koyulan termometrelerden çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ben. Ve fiyatı da gerçekten birçok şeye para veriyoruz zaten, birçok şeyden ucuz. Evimizde kesinlikle bulunması gerekiyor. Daha yüksek modellerinde, daha pahalı olanlarında daha farklı özellikler var mıdır bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ama ben bu ürünün gayet yeterli olduğunu düşünüyorum.
Siz de almak isterseniz dediğim gibi aşağı zaten linkini de bırakacağım. Şu anda hala kapanmadı. Nedenini de anlayamadım. Ben de çünkü daha biraz önce aldım. Biraz önce bıraktım. Hatta unutmuşum bıraktığım yerde. Kapanmıştı kendi kendine. Kendi kendine kapanıyor diye biliyorum ama şu anda neden kapanmadı acaba? Biraz daha bekleyelim arkadaşlarım. Kendi kendine kapanacaktır dediğim gibi. Böyle almak isteyen arkadaşlar için kesinlikle öneriyorum. Fiyatını ben 60 liraya, 67 liraya aldım. Şu anki fiyatı bugün ben bu videoyu çekmeden önce baktığımda 80 liraydı. Gördüğünüz kapandı arkadaşlarım. Biraz daha 8 saniyeden fazla olduğunu düşünüyorum şeyin. Ama belki önü şuraya denk geldiği için de olabilirdi. 8 saniyeden fazla zamanda kapandı ama kendi kendine kapanıyor. Yani asıl anlatmak istediğim o, kendi kendine bırakıyorsunuz, kapanıyor. Şu andaki fiyatı 80 liraydı. Hepsi buradan aldım ve birçok indirimi oluyor. Kesinlikle takip edin ve alın derim. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ben böyle şeyleri araştırıp bulduğum için sizlere de böyle şeyleri anlatmaya devam etmeyi düşünüyorum. Bu serimi de beğendiyseniz bana aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.